Emir sen de sıkıldın değil mi? Bak sıkıntıdan ne yaptığımı bilmiyorum. Emir şimdi oyuncakları toplayacağız. Sonra da maskelerimizi giyeceğiz. Abur cuburlarımızı alacağız. Parka gideceğiz. Anlaştık mı kardeşim? Seni çok seviyorum. Bekle beni, tamam mı? Sığmadı. Bu kadar yeter. Nerede abur cubur zaman? Şunları da alayım da çıkalım iyice. Sen burada çantayla bekle, ben maskelerimizi bulup geliyorum. Emir al, bak sana bu, bu, bu senin, bu da benim. Emir. Oy. Yavaş Emir. Aa, takacağım onu. O takılacak. Emir. Ya ah. Na, on, o. Önce ben takayım da gör. Diyorum.
Ne yapıyorsunuz anneciğim? Efe ne yapıyorsun?
Maskelerle
Efe beslenme çantanın burada ne işi var oğlum?
İçinde oyun oynayacağız.
Ne oyunu bakayım? Bunlar ne böyle?
Tamam çıkart.
Ne bunlar? Söyle, gülme öyle. Ne bunlar?
Oyuncak abur cubur.
E niye böyle doldurdun abur cuburları buna?
Beraber Emir'le ilgili oyun oynayacağız.
Nerede?
Burada, dışarıda.
<gasps> Ne dışarısı Efe? Dışarıda falan oyun oynamak yok anneciğim. Virüs var bilmiyor musun Efe?
Biliyorum ama biz çıkmak istiyoruz.
Anneciğim.
Hem de, hem de ben evde sıkıl, Hem de ben evde sıkıldığım için ya e, bir, bir, ne yapacağımı bilmezken onun içine girmiş.
Efe'cim bu virüs olayları geçene kadar şu kadarcık kısa bir süre dışarı çıkmayacağız, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Evde istediğiniz oyunları oynarız ama, olur mu? Bak Emir'in legoları falan da burada.
Emir.
Legolardan çok güzel oyunlar yapabiliriz. Ne dersin?
Bence de mesela araba.
Tamam anneciğim, yapalım. Bak Emir de eğleniyor, hem oyuncaklara bakıyor. Hadi siz oynayın, ben de hemen geleceğim şimdi size oyuncak seçip, tamam mı?
Yok ya, böyle güzel olmadı. Dur şuradaki balonu alayım. Diğer tarafına da bir şeyler çizeyim.
Efe çadırda mısın? Aa, neredesiniz? Efe neredesiniz? Anneciğim. Aa, burada mısın? Efe ne yapıyorsun? Anneciğim balon boyanmaz böyle. Niye böyle boyadın? Anneciğim.
Boyamak istedim.
Ama tamam da Efe bu boya bak. Bak hep pis pis oluyor. Şimdi elini sürdüğün yer boya olacak. Bak elime. Elime bir bak. Ellerine.
Aa, benim elim oldu.
Ya. Bekle, ben sana çok eğlenceli bir şey bulacağım. Bunları hiç boyama.
Bu ne? O neydi ya? O ne ya?
Anneciğim getireyim mi sana?
Getir.
Çok güzel onun yüzüne gülen yüzler yaparız üstüne. Ne dersin? Hem de iyi bir, evet iyi bir etkinlik de olur.
Tamam.
Dur bekle bakalım. Ben şunu atıyorum, tamam mı? Bekle. Bu balonu atalım. Elinizi yüzünüzü boyar bu. Efe. Bak şimdi neleri getirdim. Biraz tehlikeli bir oyun aslında Emir'le. Şaşırıyorsun değil mi bunlar ne? Ne olduğuna emin. Hazır mısın? Yumurtalar. <laughs> Yumur Yumurta.
Yumurtayla oyun yapacağız. Biz onu istiyoruz.
Ama anneciğim hayır dur. Başlama, hayır.
Hadi.
Sadece siyahla mı boyayacağız? Renkli kalemler getirelim.
Tamam sen getir gidip.
Tamam bekle bakalım.
Keçi de olsun.
Yumurtalara dik yumurtalara dikkat et. Sakın Emir yaklaşmasın biliyorsun.
Çatırtlıyorlar.
Evet, bir düşürürse pat eder. Bekle ben geliyorum.
Çatırtlar.
Boyaları nerede? Burada. Ah, eğlenceli boyalar. O ne ya? O ne be? Ay, Efe'nin çirkin şakalarından birisi. Fare. Ay, çok çirkin. Götüreyim şunlarla boya yapalım biz. Efe. Getirdim. Hazır mısın?
Ben de yumurtaların şeyine
Annem masada yapalım mı? Daha güzel olur. Masaya al yumurtaları. Al annem masaya. Dikkatli ol.
korkuyorum.
Efe dikkatli ol. Dikkat et. Evet. Boya kalemlerini de getirdik.
Tamam.
Ama bana bir şey diyeyim mi? Sanki altına bir örtü sersek çok daha iyi olur.
Yok.
Çünkü boyama şansımız var. Bekle, ben bir örtü alıp geliyorum. Örtüyü aldım geldim. Serelim şuraya önce bir.
Ben de yumurtaların şeyine bakıyorum. Sen anlamında boya boyanacak.
<laughs> Tamam dur, örtüyü serelim önce. Tamam, boya kalemlerini çıkaralım. Boya kalemlerini çıkardım. Hadi gel bakalım. Şimdi hazır mısın?
Hazırım. Ben başlıyorum.
Nasıl yüzle başlayacaksın?
Hmm.
Bence önce bir gülen yüz yap.
Tamam.
Hadi başla bakalım. Kırmızıyla mı başlıyorsun?
Aa, evet.
Hadi bakalım. Burun da mı yapacağım?
Bu bunu taşıyacağız.
Anneciğim biraz yamuk olmadı mı sence? Emin misin?
Eminim.
Şimdi ben de bir tane çiziyorum. Bekle bakalım.
Tamam.
Hmm, hangi yumurtayı seçsem?
<laughs> Abi benim
Bakayım seninkine. <laughs> Seni, sen şu an bir şey, birinci şansını aldın. Sıra bende.
saç yaptım bir de.
Bekle bakalım. Ben de şunu seçtim. Şimdi çiziyorum.
Sakın kırayım.
Ben çizeyim ve bitirmiş halini göstereyim. Benimki bitti. Hazır mısın?
Bakayım.
Göstereyim mi?
Göster diyorum. Vay!
<laughs> Kaşları yok benimkinin.
Saçları nerede?
Bakayım seninkine. Bence bu eli ben kazandım. Ne dersin?
İkisi de bence güzel.
Evet, şuraya koyalım bakalım.
Demedim ya.
İkisini de buraya koy. Sıra ikincilerde.
Dikkat et patlamasın.
Seç bakalım.
Bunu seç. Bunu seçtim.
Başla.
Rengini bunu yapacağım.
Sarı yapacağım.
Hı hı.
Hadi bakalım. Şimdi de üzgün yüz yap.
Yüzümüz nasıl yapılıyordu?
Hmm, yap bakalım senin üzgün. Aa, sarı da belli oluyor gerçekten. Anneciğim gözlerini biraz büyük yap. Heh, evet. Büyük büyük. Ama güzel oluyor bu sefer. Aa, çok güzel oluyor. Sen kaşla mı yaptın? Aa, çok mutsuz oldu. Çok güzel oldu.
Dur.
Bitti mi?
Bitmedi.
Emir de arkadan bağırıyor. Bak yine ayağa kalkmış. Emir in aşağıya.
Dur ben yapıyorum.
Hadi annem, bitmedi mi?
Dur bir renk.
Bitmiş halini bekliyorum. Bitti mi?
Bitti.
Bakayım. Şimdi sıra bende. Ben seçeyim.
Ben de.
Şunu seçtim. Şimdi bitmiş halini göstereceğim. Bekle bakalım. Benimki hazır. Göstereyim mi?
Göster.
Emin misin?
Elini.
Bu ne ya?
Üzgün surat. Bakayım seninkini göster, sen de bana seninkini.
Bence bugün bu, bu sefer ben kazandım.
Sanki bu sefer seninki biraz evet güzel olmuş. İkinci round bitti. Koy bakalım. Sıra üçüncü roundda, seç. Başla bakalım. Şimdiki surat ifademiz ne? Ne ne?
İstediğimizi yapabiliyoruz.
Hadi bekliyorum. Bitmiş halini göster bana. Bitti mi?
Bitti.
Bakayım. Yaklaştır bakayım. Vay, seninki şaşkın yüz olmuş. Ben de bir tane.
Şaşkın değil ki. Yemeği beğenmemiş hatta böyle bir.
<laughs> O zaman ben de bir tane aynısından yapıyorum.
Aynısını yapmana gerek yok. İstediğini yap.
Tamam, o zaman sıra bende, bakalım. Benimki de bitti, göstereyim mi?
Göster bakayım.
<laughs> Dil çıkarmış. Sen de yap bakayım, nasıl bu? Nasıl yapmış bu, göster bakayım. Bakayım. <laughs> Evet, güzel olmuş. Üçüncü round bitti.
Bunu da ben kazandım.
Üçüncü seninki de. Aa, seninki. Evet, seninki de güzel. Şimdi dörtteyiz.
Bu çok kolay.
Başlıyor musun dörde?
Ama bakma yok. İkimiz aynı anda yapıyoruz.
Tamam. Bitmiş halini görmek istiyorum. Bitti mi?
Bitti.
Ama bu yüz ifadesi ne?
Dil.
Dil.
Bak.
Ama tam da pek belli olmuyor gibi. Sanki. Ha?
Şimdi doldu oldu dili.
Sanki bu sefer ben kazanacağım. Sıra bende, seçiyorum yumurtamı. Seçtim. Bakalım ben ne yapsam?
Ben aklıma bir tane getireceğim.
Ben de düşüneyim bir. Benimki de bitti.
Bakayım.
Hazır mısın?
Evet. Ay öyle bir şey.
<laughs> Benimki de şaşırmış, korkmuş hatta.
Şimdi ben öyle bir şey yapacağım ki Hatice'ye inanamayacaksın.
Hadi bakalım, bekliyorum. Seninkiyle aynı anda yaptım. Benimki bakayım. Seninkini göster, benimkine bakayım.
Diş çıkartmış benimki.
Aa, birbirimizinkine benziyor birazcık.
Dişlerini gösteriyor.
Ben de göstereyim mi?
Göster.
Benimkinden korkabilirsin ama. Hazır mısın? <laughs> Benimki canavar surat oldu.
Kaçın, bizi yiyecek.
Nereye? Gel buraya. <laughs> Hadi gel bakalım. Son kaç yumurtamız kaldı? Bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane.
Beş. İkiye iki yapacağız. İstersen sen üç yap, ben iki yapayım.
Tamam.
Tamam, şimdi aldım. Başlıyor muyuz?
Ben bir tane yapacağım.
Round başlıyor mu?
Başlasın.
Başladı. Hadi bakalım. Bitti mi?
Bitti.
Bakayım. Iy, çok çirkin olmuş. Canavar surat. Benimkine hazır mısın?
<laughs>
<laughs> Bu, bu da bitti. Bakalım sonlardayız. Eğlencemiz bitmek üzere. Ya son.
E bu da bitmiş. Bu da var. Bunu niye koymadınız?
Aa, bu da mı boş? Annem bu dolu. Seninki. Son üç taneydi işte. Sen iki tane yapacaksın, ben bir tane. Hadi ikisini de yap bakalım.
Tamam.
Ben de bunu yapayım. Benimki bitti.
Ben ikinciyi yapıyorum.
Sen iki taneydi değil mi senin? Hadi bakalım seninkini görelim. Birini gördüm sanki. Diğerini yapıyorsun. Emir bak. Sana vereyim mi bunu? Bak. Ah!
Bitti.
Emir çok sevmedi. Bakayım.
Kalp yolluyor benimki.
Aa, çok sevimli diğeri. Diğeri birazcık korkunç olmuş. Benimkini görmek ister misin? Ay çok yaşa.
Dur bakayım. <laughs>
<laughs> Benimki de gülen yüz. Hepsi çok güzel oldu. Ben sırayla dizelim mi şimdi bunları? Bak şimdi.
Kabak, kabak nerede? Kapak nerede?
Diziyorum. Kapak. Bilmiyorum ki. Nerede kapak? Kapağını bul bakalım.
Altında burada.
He. Şimdi dizelim bakalım yumurtalarımızı.
Benimki kaç taneydi? Ben, ben benimki bu.
Suratları.
Bir tanesi bu. Bir.
Annem suratları diziyoruz buraya işte bak.
Hayır, ben sayacağım kendilerini.
Tamam say, zaten sayabilirsin.
İki.
Bak.
Bu kimin de bu seninmiş.
Dur. Heh. Daha devamı nerede?
İki. Üç.
Aa çok güzel duruyorlar be.
Dört.
Nerede başka? Anneciğim tamam buraya koyalım ama.
Aa, ben bunu görmedim.
Ben bunu en başta yapmıştım.
Bunu görmedim. Hayır, ben kendimin şeylerimi alıyorum.
Niye?
Sığıyorum. Beş.
Başka yok senin burada. İki tane de bunlar var.
Aa, yapmıştım.
Bu kadar. Hayır annem bu kadar. Benimkiler.
Başka yapmıştım.
Bak benimkiler bunlar. Seninkiler orada.
Bir tanesi eksik.
Babaya soracağız tamam mı birazdan? Bakalım hangi bizimki daha güzel.
Bir tanesi eksik ama. Bir tane daha çarpılı olması lazım gözden.
Hayır anne. Başka yok. Burada.
Nerede bunlar?
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Al.
Efe bu benim.
Nasıl senin?
Bu benim.
Benim.
Hayır bu benimki.
Seninki hangisi? Ben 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 de.
Birazdan babaya soracağız bunları. Bekleyelim bakalım hadi.
E bende de bir